Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Aksu Otel'in ikinci bölümünü tanıtacağız. Şimdi burası bizim otele girişimizde ilk göreceğimiz yer. Çünkü burası dışarıda şu an. Burada bir tane televizyonumuz var. Şu an hiçbiri kullanılmıyor çünkü kapattılar, santeri indirdiler. Burada yemek istediğiniz şeylerin listesi var. Küp şeker. Ondan sonra burada 3 kedimiz olacak. 2 tanesi nerede hiç bilmiyorum. Burada bir tane kedimiz var. Gözü yara ama hasta değil, siz merak etmeyin. Recep dayım her gün pansumanını yapıyor. Onu doktora götürüp iyileştirmiş. Ondan sonra arka yerimiz var. Burası bir iki kişi burada yatıyor. Eşyaları var. Yukarıya göster kameraman. Sonra orada arkadaşlarımın şu an Aksu Otel'in afişlerini astığı için tek bir tanesi var. Ama bir tanesi şu an bizim videolarımızı düzenliyor. Oradaki motosikletle ben de Recep... Bak mesela arkadaşım geldi şimdi.
Evet.
Şimdi hemen mutfağa gidiyoruz. Hoş kameraman. Koş! Hadi bağır biraz, bağır. Bağırmalıyız ki ses çok gelsin.
Gerek yok, gerek yok.
Arkadaşım Eren de arkada. Şimdi mutfağa geldik. Burada yiyeceklerimizin küçük versiyonları var. Mesela çilek reçeli, birisi bunu yemiş, kapatmış, açmış. Ondan sonra bırakmış. Burada peynirimiz, helvamız, reçellerimiz, tereyağımız falan var. Sonra burada rezervasyon yapanlar istediği yerde oturuyor. Televizyonumuz var. Mutfağımıza gidiyoruz. Ondan sonra burada patates kızartma aletimiz var. Burada tost yapma ve çay demleme aletimiz var. Burada yemeklerimiz var. Fırın var. Ay mikrodalga, mikrodalga. Ne fırını? Burada atıştırmalıklarımız falan var. Burada normal yemeklerimiz var. Orayı göstermeye gerek yok. Burada bulaşık makinemiz var.
Bulaşık.
Bulaşık. Bulaşık. Sonra şurada lavabomuz yani. Anladınız siz. WC'miz var. Bakın şurada da yazıyor Bay WC. Şu an koronavirüs olduğumuz için bayanlarınki açık değil. Ama lambayı buradan açabiliyoruz böyle.
Sonra buradan lambayı yakıp burası açılıyor. Şimdi burada tuvalet kağıdı var, tuvalet var, el yıkama yeri var, burada şeyler var. Mescidimiz var. Şimdi mescitte ne yapılır diye soruyorsunuz. Buraya dini olmayanlar giremez. Çünkü burada mescit var. Mescitte Allah'ın adı yazıyor. Ve demek oluyor ki buraya dini olmayanlar giremez. O yüzden biz çoğu zaman dini videolarımızı çekmeye çalışacağız artık. Mescitte namaz kılınır bildiğiniz gibi. Tabii İngilizce dinleyenler inşallah dini vardır. İnşallah abi. Yoksa almıyoruz otele. Sonra aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. Dans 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 dans. Evet, kameraman da birazcık kasıyor galiba. Şimdi buraya geldik.
Beni çekme lan.
Ondan sonra burada çamaşır yıkama aletimiz var. Şu an yıkanıyor eşyalar. Burada ütü yapıyoruz eşyaları. Burada da aynı. Burada havlularımız var. Battaniyelerimiz var, yorganlarımız var. Neyse, buradan hemen çıkalım. Çünkü burada pek gösterecek bir şey yok. Şurada yangın tüpümüz var. Burası bizim otelin şeyi, motoru. Yani bizim otelde elektrik kesilse de bizde kesilmeyecek. Burada da sanırım ofis var. Galiba kilitli. Aynen, kilitli burası. Burayı hiç göstermeyeceğim çünkü hiç bilmiyorum. Burada şalterlerimiz var. Şimdi şurayı göstereyim mi diyeceğim de yok, göstermeyelim. Burada misafir konuklarımızın eşyaları var. Ondan sonra şurada seccademiz var. Buraya resepsiyona başvurup şey yapacaksınız. Otelden çıkarken veya otelden giderken anahtarlarınızı buraya bırakacaksınız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanala abone olun. Şey olun.
Ve gidiyoruz. Şurada bildiğiniz gibi var.
Motor anahtarı değil mi?
Neydi?
Abi bir şey diyeyim, ben bunların
Şimdi asansöre gidiyoruz.
Abi motor dondurma değil mi?
Buradaki mesajları ilk bölümde göstermiştik. Arkadaşımız yine gösterme gereği duydu.
Şimdi boş odalara gideceğiz ama
Boş odaları yazıyor. Evet, kasayı göster.
Recep Bey, boş odalara girmek için anahtarlar lazım.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Aa, sen bir sus lan.
Ya cıvıtmayın ya.
Aynen.
Yavuz Bey, yardımcı olur musunuz?
Evet Yavuz abi.
Geleceğim.
Odalara girmemize yardımcı olur musunuz?
Hadi gelelim. Toplu anahtarları al Yavuz.
Anahtarlar yok.
Ha? Toplu anahtar. Toplu anahtar. Gelsene.
Evet. Anahtarların hepsi orada. Burada kredi kartıyla satış. Bir kasiyer, 2 tutar yazılacak, 3 kısım 1, 4 kredi veya nakit basılacak, kart şifresi 5, 6 tamam, fatura satışı, satış, kasiyer bilgi, fişi, faturalar, satış, VKN, müşteri. Lütfen ellerinizi dezenfektan ediniz yazısı var. Orada.